Koy koy koy.
Ethem Bey abicim, acaba biraz borç para almam mümkün mü?
Yani para değil Halil Bey. Buna para diyeni Allah çarpar be. Euro bu, euro. Tüm paraların efendisidir euro.
Çok affedersiniz, biraz euro borç alabilir miyim abi?
Ha şöyle, şöyle. Şimdi kızımın doğum gününde olmaz, yarın kahveye gel.
Emredersin abicim. Doğum gününüz kutlu olsun Yaprak Hanım.
Sağ olun.
Hadi kızım, üfle mumları.
İyi ki doğdun yaprak, iyi ki doğdun yaprak, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun yaprak. İyi ki doğdun yaprak.
Buyurun herkes pastaya, hadi pastaya buyurun.
Hadi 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 pastaya.
Pasta yiyeceğiz pasta.
Güzel kızım, bakalım hediyeni beğenecek mi?
Ya gündüzden yaprağın doğum günü olduğunu bilseydik biz de hediye alırdık.
Ay, canı sağ olsun. Benim için en güzel hediye sensin.
Gel.
Ne öyle sümük gibi yapıştın lan? Sultan yapma. Aa, güzel oldu mu lan?
Ne yapıyorsunuz kızım
Ya Pembe abla. Güzel oldu mu lan? Aa, ya yapma Şahin ya. Sultan yapma ya.
Ne oluyor?
Komiserim.
Neler geldi başımıza, yürür müsün seni? Komiserim şikayetçiyiz. Şikayetçiyiz komiserim.
Bak komiserim bunlar bana pasta attı komiserim. Bak her tarafı pasta oldu ya.
Ay.
Susun! Nedir bu suratınızdaki şeyler ne?
Pasta. Frambuazlı. Yer misin komiserim?
Hadi! Oturun! Adam gibi dizilin şöyle.
Bir şey söyle. Öpeceğim komiserim, Allah aşkına öpeceğim.
Aa, of, of.
Tamam ayakta ben.
Aa, ya.
Komiserim üzerimde bir ağırlık var ama hayırdır şipşak.
Vay be komiserim be. Ne biçim vurduysanız domino taşları gibi dindirdiniz insanları be.
Aman be. Vinç yok mu komiserim ya?
Büyük adamsın komiserim, öpeceğim.
Otur şuraya. Salih at şunları nezarete.
Baş üstüne komiserim.
Al şu anahtarları da.
Siz zahmet etmeyin komiserim. Bizim anahtarlarımız var. Daha önce alıp yaptırmıştık.
Ne? Nasıl yaptırırsınız nezaretin anahtarlarını? Ya siz benim başıma bela mısınız?
<laughs> Şaka komiserim, şaka ya. Şakadan da hiç anlamazsın ya. Allah aşkına öpeyim komiserim.
Defolun lan!
Bir daha da gözüm görmesin sizi. Salih, pansiyon aletimi getir.
Buyurun komiserim.
Bunun ne işi var senin cebinde? Ulan delirtecek misiniz beni be? Delirtecek misiniz? Defolun, defolun.
Allah, insan delirdi.
Senin çıkmaya niyetin yok. Buradasın bu akşam galiba ha?
Çıkabilsem çıkacağım ama.
Kız Pembe uzat bakayım patilerini. Uzat uzat. Aa bak uzatır lan hakikaten.
Çok akıllı köpek be. Laftan anlar vallahi.
<laughs> Allah'ın işine bak lan. İnsan olan pembe laftan anlamaz. Hayvan olan pembe laftan anlar be. Uh.
Dediğin doğruymuş Kısmet Ana. Menekşe köpekle oynamaktan çocuk doğurmayı unuttu gitti be.
E, herhalde be oğlum. Bir şey biliriz de konuşuruz değil mi?
Bu Yunus borcunun taksidini bir hafta geciktirmiş.
Biliyorsun abi, geçen ayın taksidini de ödemedi.
Gidip getirin şunu. Borcumuzu tahsil edelim.
Öldürüp mü getirelim kahraman abi?
Ne öldürmesi? Konuşma. Öldürdüğün adamdan nasıl borcumuzu tahsil edeceğiz?
O zaman hiç olmazsa yaralayalım be abi. Topuklarına iki tane sıkayım yeter.
Adamı delirt. Öldürmek yok. Yaralamak yok. Gidip şu adamı alın gelin. Borcumuzu tahsil edeceğiz.
Tamam abi.
Tamam abi.
Şayse, içerisinde ne sıcak oldu değil mi? Allah'tan Deutschland'dan getirdiğim eurolarım var. Bunlar beni serinletir. Bunlardan çok var. Dağılmasın diye bir kısmını ciltlettim. <laughs>
Görgüsüz abi.
Ethem abi. Hakikaten serinletiyor mu bu paraları abi?
Para mı? Serinletir tabii. Paranın yapamayacağı şey yok demişler. Bilmez misiniz? Ama doğru ya, sizin hiç paranız yoktu değil mi? Nerede bileceksiniz?
Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver. Ya Rabbim.
Tamam abi yapma.
Ethem abi merhaba.
Guten Tag canım.
Patron hoş geldin. Hayırdır?
Ethem Bey'den borç alacaktım da.
Eyvah, sen de mi paçayı kaptırdın abi?
Vallahi Halil'cim prensibim şudur. Bir koyarım üç alırım. Yani üç katı faiz. Şön.
Şön yani canın sağ olsun Ethem abi.
Ayrıyeten her gece gelirim meyhanede en ön masada eğlenirim. Para vermem.
Hmm, pardon Ethem abi ama sizin valideniz güzel miydi?
Güzel evladım güzel. Ne dersin Halil?
Ne dersen kabul abi.
İyi. Sen şu senetleri imza et bakalım.
Ezeceğim.
Ezecektik ama dua et, kahraman abi seni diri istiyor.
Çok komik. Güzel Allah. Böyle bile espri yeteneği bağışlamışsın ya. Büyüklüğünden sual olunmaz artık.
Kahraman abi seni azıcık dükkana davet ediyor. Yürü bakalım.
Ben de seni azıcık nezakete davet ediyorum. Bırak kolumu.
Geç içeri. Yürü.
Hah.
Sıkacağım şimdi.
Baştan söyle, tatlı dile söylesenize. Niye söylemiyorsunuz? Tamam bu kadar.
Geç.
Tamam.
Hadi.
Eyvallah.
Şişmanım şişmanım, şişman sevdim pişmanım. Şişman sevdim seveli, zayıflara düşmanım. Şişman bardakları unutursun be. Aa, ay kurban olurum ben bunlara be. Minik minik, dur kızım. Dur ay ay. Ana! Kız ana kuş be, bak. Şunlara bak be.
Aa, ne oldu be kızım?
Ay bak bak kızım.
Bu yavrular nereden çıktı?
Pembe doğurdu be.
Üç yüz doğurmuş hem de nene.
Hı? Aa canım, hamileymiş bu köpek.
Aa, hamileymiş doğurmuş. Köpek doğurmuş be.
Ne oldu be kızım? Gene ne ağlamaya başladın?
Ya ben ağlamayayım da kimler ağlasın be anamı? Ya baksana köpekler bile doğurur. Bir tek ben doğuramam ya.
Ah benim kısmetsiz kızım. Ağlama yavrum, ağlama.
Ya bak ana be, ne güzel böyle minicik minicik yavruları var be. Ben neden doğuramam ya?
Ah Muharrem, Allah seni ne yapsın bilmem ki. Gidip gebe köpeği bulmuş getirmiş. Aliş, kahveye telefon et. Muharrem gelsin bu köpeğin çaresini bulsun. Zavallı kızcağız yavruları gördükçe bak üzülür ağlar.
Peki nene.
Altın, telefon çalar, bakın şuna be.
Ya tamam ya, uf. Buyurun.
Alo Selim enişte. Muharrem eniştem yok mu? Bir şey söyleyecektim de.
Servise çıktı Aliş. Bana söyle, ben ona söylerim.
Burada işler karıştı. Menekşe halam ağlıyor da.
Niye ağlar, ne oldu?
Şey oldu da. Üç yüz doğurdu da. Menekşe halam onun için çok ağlar. Nenem söyledi Muharrem enişten çabuk gelsin.
Allah süper. Tamamdır Aliş. Gelince söylerim ben. Çok güzel haber bu be. Alo. Millet duydunuz mu haberi be?
Ne oldu? Boncuk bulmuş gibi seviniyorsun ha?
<laughs> Menekşe doğurmuş.
Hadi.
Yemin ederim Ali söyledi telefonda, hem de üç yüz doğurmuş.
Selim, doğurmak için hamile olmak gerekmez mi oğlum?
Biz Menekşe'yi şişman sanıyorduk Ethem abi. Meğer hamileymiş, haberimiz yokmuş.
Tabii abi. Ya bir insan evladının o kadar şişman olması akıl kârı değildi. Bak hamileymiş meğerse.
Alacağın olsun Muharrem. Demek Menekşe'nin hamile olduğunu bizden sakladın ha?
Belki de bize sürpriz yapmak istedi abi.
Kes.
Muharrem abi bu haberi duyunca sevinçten şak diye düşüp bayılacak şimşak.
Aha geliyor.
Abim benim be. Gel gel abi gel öpeyim seni gel.
Gözün aydın abi. Müjdemi isterim.
Ne oluyor?
Baba olmuşsun lan baba.
Ne diyorsunuz siz be?
Anlasana abi. Menekşe doğum yapmış şipşak.
Hem de üç yüz abi.
Dalga geçmeyin, oyarım Allah canımı alsın ha.
Nein Muharrem nein, dalga değil gerçek.
Aliş telefon etti abi biraz önce. İnanmazsan Selim'e sor. Selim söylesene oğlum.
Ya kulaklarımla duydum Muharrem abi. Aliş Menekşe halam çok ağlar. Çünkü üç yüz bebeği oldu dedi.
Nasıl olur? Menekşe hamile değildi ki doğursun.
Nasıl yani?
Hamile değil miydi Menekşe?
Değildi tabii.
Yanlışım varsa düzelt Muharrem abi ama belki de hamileydi senden sakladı. Olamaz mı sürpriz olsun diye.
Bal gibi olur şipşak.
Lan olur mu acaba be?
Olur mu ne demek abi? Belli ki öyle olmuş işte.
Tabii abi.
Allah! Herkese benden çay gel
Muharrem gel bakayım.
Bırak beni oğlum, yürü be oğlum. Baba olmuşsun hala burada beklersin be.
Baba olmuşum değil mi? Olmuşsundur inşallah. Allah!
Hayda gidelim bakalım.